Kaşarlı sucuklu simit poğaça yapıyoruz. Yoğurma kabına 3-4 kepçe kadar un ekleyelim. Üzerine tek kullanımlık instant maya, yaş maya da olur bir paket. Yine kabarması için bir çorba kaşığı kadar toz şeker, bal da ekleyebilirsiniz bu aşamada. Elimizle karıştıralım. Ilık süt, mutlaka ılık olsun, soğuk olmasın, kabarmaz. Yine ılık ev yoğurdu. 100-150 gram kadar eritilmiş tereyağı, mutlaka bunu ilave edin. Bir çay bardağı zeytinyağı, sıvı yağ da olur, ayçiçek yağı ve bir yumurta. Yine karıştırıyoruz elimizle. Kıvamı bu değil. Unu ekleyeceğiz buna. Kıvamı bu. Gördüğünüz gibi çok sert bir hamur değil. Çok yumuşak da değil. Aldığı kadar un. Burada ununuzun aslında çeşidi de çok önemli. Ben özel olarak getiriyorum unumu. Bakın elimi açıp kapatıp yoğuruyorum. Hamurumuzu mayalanması için 1 saat beklettik. Üzeri kapalı bir şekilde. Küçük bir portakal büyüklüğünde parça aldık. Elimizle yassı şekle getiriyoruz, açıyoruz. Ve 2 dilim sucuk koyuyoruz. Üzerine kaşar peyniri koyup kapatıyoruz. Burada kapatma işlemi de önemli. Açık kalmamasına dikkat edin. Yoksa hem sucuğun yağı dışarı çıkar hem de kaşar peyniri erir. 1 su bardağı su ve 2 çorba kaşığı kadar pekmezi karıştırıyoruz. Şimdi hamuru bu aşamada buna batıracağız. Önce pekmezli suya, dikkat edin bakın kapatmaya da çalışıyorum. Daha sonra susama, kavrulmuş susam da olur. Benim elimde bu vardı. Kavurabilirsiniz biraz tavada. O şekilde kapatıyoruz. Tekrar elimizde bir miktar hamur alıyoruz. Yuvarlıyoruz, düzlüyoruz. Yine açıyoruz. Yassı bir şekilde. Sucuk ekliyoruz. Kaşar peyniri ve kapatıyoruz. Uzun bir şekilde kapatıyoruz. Fazla olan kısımları gördüğünüz gibi ben aldım. Hamurun o fazla kısımları isterseniz kalabilir.
Yine aynı şekilde pekmezli suya, istediğiniz pekmez olabilir. Meyve özleri de olur. Hurma özü, elma özü. Daha çok hurma özü olur. Elma özü belki birazcık daha tadını farklılaştırabilir. Yine aynı o da o şekilde 2 çorba kaşığı kadar bir su bardağıyla sulandırılmış şekilde olacak. İşlemi tekrar ediyoruz. Elimizde bu şekilde çok kolay oluyor. Avucumuzun içerisinde gördüğünüz gibi. Kaşar peynirleri belki ortadan ikiye bölüp uzunlamasına da koyabilirsiniz. Bakın aşağıdan da sıktırdım elimle. Açılmaması önemli çünkü. Yine aynı şekilde pekmezli suya, daha sonra susama batırıyoruz. Elimizle düzeltiyoruz. Yassı bir şekle getiriyoruz. Hazırlamış olduğumuz poğaçaları pişirme tepsisine alalım. Üzerlerine bu arada derin çizikler atıyoruz. Güzel kabarıp pişmesi için. Tepsiyi yağlamadım. Susam olduğu için zaten yapışmıyor. Bütün poğaçalara aynı işlemi uyguluyoruz. Üçer tane çizik atıyoruz yanlamasına. Daha sonra önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. 180 ve 200 derece arasında olması gerekiyor ısının. Bu her fırına göre değişebilir. Ben genellikle 190 dereceye veriyorum. Poğaçalarım fırından çıktı ama burayı <laughs> çekmemişim. Daha doğrusu çektiğimi zannediyordum. Makinenin pili bitmiş. Şimdi görüyorsunuz fırından çıkmış halini. Bakın nar gibi kızarmış. Biraz fazla bekletebilirsiniz. Yine ilk çekim olduğu için biraz kameranın da azizliğine uğradım.